Merhaba gençler. İnşallah iyisinizdir. Vaktinizi etkin bir şekilde değerlendiriyorsunuzdur. EBA'da biliyorsunuz yarın uzaktan eğitim başlıyor. Ama EBA'daki videolar bizim bulunduğumuz yerden daha gerideki videolar. Yani bir iki hafta gerilik var. Aslında bizim işlediğimiz konular. Biz nötralleşme tepkimelerinin nicel olarak incelenmesinde kalmıştık biliyorsunuz. Sizden test çözmenizi istiyoruz. Bu testleri çözerken mutlaka karşınıza bu nötralleşmelerin nicel olarak incelenmesiyle ilgili soru geliyordur. Zor bir konu değil, kolay bir konu. Ama hani bilmediğiniz için yapamıyor olabilirsiniz. Bugün ben size kısa bir video ile bunu anlatacağım. Ondan sonra sorularınızı rahatlıkla çözebilirsiniz. Öyleyse konumuza geçelim. Konumuz nötralleşme tepkimelerinin nicel olarak incelenmesi. Evet, nicelden kastımız yani sayısal olarak inceleyeceğiz. Nitel değil, nicel olarak. Söylediğimiz veriler 25 santigrat derece olarak düşünelim. Şimdi öncelikle nötralleşme tepkimesi neydi onu bir hatırlayalım. Bir asitle bir bazın bir araya geldiğinde tuz ve su oluşturduğu tepkimelere biz nötralleşme tepkimesi diyorduk. Nötralleşmeden kastımız ortamın nötr olması anlamına gelmez. Ortam asidik olabilir. Asidin baskın olduğu durumlarda asidik. Bazın baskın olduğu durumlarda bazik olma ihtimali var. Nötralleşme denmesinin sebebi asitten gelen hidronyum iyonuyla bazdan gelen hidroksit iyonunun birleşerek suyu oluşturması ve nötrleşmesi. Nötr olan suyu oluşturması dersek daha doğru bir ifade olabilir. Şimdi bir tane reaksiyon yazalım. Klasik hidroklorik asit ve sodyum hidroksit reaksiyonu. Oluşacak ürünümüz sodyum klorür ve su. Tepkimemiz gördüğünüz gibi denk. Şimdi eğer bizim elimizde eşit hacimde 1 mol hidroklorik asit ve 1 mol sodyum hidroksit varsa tepkime başlamadan önce henüz elimizde bir ürün yok. Ama başladıktan sonra elinde olan bütün hidroklorik asit tüketmeye çalıştığında 1 mol harcadığında katsayısı 1 olan hidroklorikten 1 mol, katsayısı yine 1 olan sodyum hidroksitten de 1 mol harcanacağından bunlardan da 1 mol oluşacaktır. Yani son durumda ortamdaki hidroklorik asitin tamamı tükenmiş, sodyum hidroksitin tamamı tükenmiş. Yani ortamda herhangi bir asit ve baz yok. Ortamda 1 mol sodyum klorür ve 1 mol su vardır. Sodyum klorür nereden geldi? Sodyum kısmı, katyon kısmı bazdan, anyon kısmı asitten. Yani kuvvetli bir asitle kuvvetli bir bazın nötrleşmesinden oluşan nötr bir tuz. Ortamı nötr yapıyor. Su zaten nötr. Yani bizim ortamımız nötr. Ama ortamda asitten ya da bazdan herhangi bir artış olsaydı ortamın durumunu yeniden değerlendirecektik. Mesela.
Yine elimizde hidroklorik asit ve sodyum hidroksit ikilisi olsun. Bu sefer miktarlarımız aynı olmasın. Elimizde 2 mol hidroklorik asitte 1 mol sodyum hidroksit olsun. Şimdi hangisini tüketmemiz gerekecek? Eğer hidroklorik asitten 2 mol harcanırsa bundan da 2 mol harcamamız gerekecek, ancak elimizde o kadar yok. Öyleyse harcamamız, bitirmemiz gereken sodyum hidroksit. Katsayısı 1 olandan 1 harcandıysa yine katsayısı 1 olandan 1 harcanır. 1 oluşur, 1 oluşur ve son durumda ortamda 1 mol hidroklorik asit, hiç miktarda sodyum hidroksit ve bunlardan birer mol. Biraz öncekinden dolayı biliyorsunuz ortam nötr. Ama ortamda sadece sodyum klorür ve su yok. Ortamda bir miktarda asit var. Öyleyse ortamımız asidik ve pH'ımız 7'den küçük.
Evet, üçüncü bir durumdan bahsedelim. Bu sefer farklı bir asit baz kullanalım. Kuvvetli bir asit olan sülfürik asit ve kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit.
Artık tuz oluşumunu göstermeyeceğim. Onları biliyorsunuz zaten. Direkt tuzu yazacağım. Sodyum sülfat tuzu ve su. Denklemimizi denkleştirmek adına şuralara 2 koyarsak. Evet. Şundan 3 mol alalım. Şundan da 2 mol alalım. Varsayıyorum. Bunları ben uyduruyorum. Tamam. Şimdi bunun tamamını tüketmeye çalışırsak, bundan 3 alırsak bundan 6 mol almamız gerekeceği için, elimizde de o kadar olmadığı için tüketmemiz gereken aslında baz. Yani bundan 2 mol tamamını tüketmeye çalışırsak, katsayısı 2 olandan 2 harcarsak katsayısı 1 olandan 1 mol harcayacağız. Bundan da 1 mol oluşacak. Bundan gördüğünüz üzere 2 mol oluşacak. Yani bizim son durumumuzda ortamda 2 mol asidimiz var. Baz yok. Tuz 1 mol, su 2 mol. Miktarları hiç önemli değil. Ortam pH'ını etkileyecek durumda değiller çünkü her ikisi de nötr. Ama ortamda bir de fazladan asit olduğu için ortam asidik. Size son olarak başka bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Onu da halledelim. Bir tane soru çözeriz. Şimdi şu tarzda sorular geliyor. İşte falanca miktarda asidi tam olarak nötrleştirmek için hangi maddeden ne kadar kullanılmalıdır gibi. Diyelim ki elimizde 1 mol sülfürik asit var. Bunu tam olarak nötrleştirmek istiyoruz. Nötrleştirmek. Evet. Ne kadar sodyum hidroksit ya da ne kadar kalsiyum hidroksit kullanmalıyım? İkisine de bir bakalım. Sülfürik asit ve sodyum hidroksit. Sülfürik asit sodyum hidroksitle birleştiği zaman sodyum sülfat, biraz önceki reaksiyon. Burada önemli olan doğru tuzu oluşturmanız ve doğru şekilde katsayıları yazmanız. Çünkü bütün her şeyi katsayılara göre yapıyoruz. Elimizde bundan 1 mol varsa, bundan 1 mol harcamak istiyorsam bundan kaç mol harcamalıyım?
Cevap geldi sanırım. 2 değil mi? O zaman benim elimde tam nötrleşme olması için bundan başlangıçta 2 mol olmalıydı. Diğerine bakalım. Bunu yazdık 2 mol. Şimdi diğerine bakıyorum. Sülfürik asit, kalsiyum hidroksit. Şimdi siz gider bu reaksiyonun tuzunu yanlış yazarsanız, üstüne bir de yanlış denkleştirirseniz işin içinden çıkamazsınız. Kalsiyum sülfat. Hadi onu da göstereyim. Kıyamadım şimdi. H artı SO4 eksi 2. Kalsiyum artı 2 OH eksi. Bununla bu. Çaprazladığında kalsiyum sülfat. Bununla bu ne olacak? Su. Şimdi kalsiyum kalsiyum denk. Bir suda denklik yok. 2 tane hidrojen burada, 2 de burada 4. Şuraya 2 koyarsak işimiz olacak. Ne diyorduk? Bundan 1 mol mu olacak? Bunun tamamını tüketmek istiyorsam bundan ne kadar harcamalıyım? Evet, 1. O zaman başlangıçta bundan ne kadar olmalıydı? Tamamını nötrleştirmek için 1 mol olmalıydı. Cevabımızı bulduk. Bu da 1 mol olmalı.
Şimdi sorumuza bakalım. Soruyu okuyorum sizin için. Eşit mol sayısındaki aşağıdaki asit ve bazlar yeterli miktardaki suda oda koşullarında çözülüyor. 1. Nitrik asit, kalsiyum hidroksit. 2. Hidrojen bromür ile potasyum hidroksit. 3. Sülfürik asit ile sodyum hidroksit. Buna göre oluşan çözeltilerden hangileri mavi turnusol kağıdını kırmızıya boyar?
Birinci öncülle başlıyorum. Nitrik asitle kalsiyum hidroksitin nötrleşme tepkimesi. Oluşan tuzu bir yazalım. Kalsiyum nitrat tuzu artı su. Denklemimizi denkleştirirsek şu şekilde 2 hidrojen şöyle yaparsak olacak. Diğerini yazıyorum. Hidrojen bromür artı potasyum hidroksit. Kolay bir tepkime. Tepkime denk. Üçüncü tepkimeyi yazıyorum. Sülfürik asit ve sodyum hidroksit. Artık dersin başından beri defalarca yazdık herhalde. Artı H2O şöyle yaparsak denk. Eşit mol sayıda alın diyor değil mi? Eşit mol sayıda alarak başlayalım. 2, 2. Bundan 2 mol harcarsa bundan 1 mol harcayacak. Ortamda ne var? 1 mol baz var. İkinciye bakıyorum. Bunlardan da 2, 2 alalım. 2 harcanır. 2 harcanır çünkü katsayıları aynı. Ortamda asit, baz yok. Tamam. Şimdi şuna bakıyoruz. Bundan da 2 mol alalım. Bundan da 2 mol alalım. Bunun ikisi harcandı. Bunun biri harcandı. Ve son durumda ortamda 1 mol asit var. Bize soruda ne diyordu? Mavi turnusol kağıdını kırmızıya boyar. Kim kırmızıya boyadı? Asit. Birinci çözeltim bazik bir çözelti. İkinci çözeltim nötr bir çözelti. Ama bizim üçüncü çözeltimiz asidik bir çözelti. Dolayısıyla mavi turnusolu kırmızıya boyayacak. Tek seçenek yalnız 3.